Herkese selamlar, ben Berke. Bugün sizlerle Genshin Impact'te itibar görevlerinin ne işe yaradığını ve beleş kanatları nasıl alacağınızı göstereceğim. Aslında ikisi bağlantılı olduğu için ikisini birden anlatmak istedim. Yani bu arada kanatları bilmeyenler için oyuna daha o kadar yeni başladınız mı onu da bilmiyorum da. Kanat dediğimiz şeyler bunlar arkadaşlar. Ya gördüğünüz üzere aslında hangi bölgelerde yapabileceğiniz yazıyor. Ama hani siz oraları bilmiyorsanız gitmeniz gereken şey şu üçgen şekiller arkadaşlar. Peki görevler zor mu diyeceksiniz? Aslında hayır. Hem bu videoda da yaparak gösterebilirim. Ve Mondstadt ve şeylere göre değişiyor verdikleri ödül. İlk önce Mondstadt'ta yapmanızı çok öneriyorum. Çünkü özel yemeklerden tutun rüzgar özü bulabilmeniz için materyal falan yapmanıza, rüzgar kapanı, hazine sandıkları bulan bir pusula, zaten 8. de beleş bir kanat veriyor. Onun yanında beslenme çantası gibi. Yani bu beslenme çantası ne oluyor yani? Oyunu hiç bilmeyenler için anlatıyorum bu arada. Hani yorumlarda lütfen o ara bilmeyen arkadaşları şey yapmayın. Mesela ben YouTube'da kendi ilk oynadığım zaman bilmiyordum ve bulamamıştım. Beslenme çantası bu oluyor. Bir kere yapıyorsunuz ve ölüm ve can doldurmak için yemek koyuyorsunuz. Savaş sırasında çok işinize yarıyor. Mesela Kazuha için hani bu buraya gelip yemek almak yerine hani bilgisayardaysanız Z tuşuna basarak hemen karakterinizin canını fullleyebiliyorsunuz. Görevler zor mu dediğim kısma gelirsek ve hani diğer verdiklerinden bir şey daha göstereyim. Neredeydi o pusula pusula pusula? Nerede lan pusulamı kaybettim. <laughs> Yaptım pusulayı bulamıyorum. Evet. Heh. Ben toprak için yapmışım. O zaman onun için bir Liyue bölgesine gidelim. Var mı? Ben çünkü çok çok böyle şey oynamıyorum. Hani hazineleri daha aramadım. Zaten daha bir sürü hikayem var. Yani bilmiyorum, oyunu 60 level yaptıktan sonra bir soğuma geldi. Birazcık video bahanesiyle. Bakın gördüğünüz gibi bu pusulayı kullandım ve şurada bir yerde hazinem var mesela. Ama nerede? Bakın mesela hani tamam bu biraz kolaymış <laughs> gerçekten, hani gözümden kaçırmamam lazım da. Böyle şeylere hani hazinelere ve geliştirdikçe özleri bulmanıza yarayan şeyleri alıyorsunuz. E, <laughs> sandığı alıyorsunuz. Özler ne işe yarar derseniz Şöyle göstereyim. Hemen şöyle dönelim arkamıza. Yediler heykelini heykele sunak sunmanıza yarıyor. Çok ığladığım için kusura bakmayın. Yani onu tek seferlik kullanabiliyorsunuz. Yapımı biraz masraflı ve her öz için bir kere yapmanız gerekiyor ve size belirli bir bölge açıyor yapabilmeniz için. Yani aslında yapıp gösterebilir miyim? Elimde o materyal var mı? Bir hemen bakacağım çünkü dediğim gibi ben çok sık girmemeye çalışıyorum. Bir ara bağımlı gibi oynuyordum da o yüzden arkadaşlar. <laughs> Gene eskisi gibi bağımlı olmayayım. Heh, yapabiliyorum evet. Aslında bunu da hiç kullanasım yok da. Neyse, bulamazsak da ben onu bir ayarlarım artık. Yapacak bir şey yok. <laughs> Madem videoya girdik. Şöyle hemen bulalım buradan. Tık tık. Heh. Aslında bir tanemiz varmış. Şöyle yapıyorsunuz. Z tuşuyla bastığınızda heh. Haritada böyle size bölgeler veriyor. Büyük bir bölge. Bakalım biraz daha kolaylaştırıyor muydu bölgeye girdiğimizde, onu unuttum da. Yok. <laughs> Ama hani en azından bu bölgede öz ve özler bulabileceğinizi. Ha yo, bak hatta sinyal verdi, dur. Evet bak bir tane öz buldum. Şimdi nerede? Şurada bir yerden çıkabilir. Aa, sandık. Ha, sandık ve öz bulduk. Güzel oldu. Şöyle hemen hızlıca halledelim.
ケーキに乗った王冠のように予想外のサプライズだ。
Ya bu işinize çok yarayacak bölgelere göre. Kullanmanızı ve görevleri yapmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Ha tamam, mesaj bana <laughs> değilmiş. Haftada bir yenileniyor bunlar bu arada. Hani her hafta 3 tane görev yapabiliyorsunuz toplam. Bak burada diyor. Yani ana gösterdiği özü bulduğunuz zamansa böyle yok oluyor yani haritanızdan. Ama siz bu bölgeleri hani arayarak da farklı özler bulabilirsiniz diyeceğim de. Hocam benim özüm nerede?
さあ。
Ben şuraya bir işaret atayım da. Sonra ben videonun sonra araştırırım. Bunların dışında ne anlatmıştık? Özleri bulabildiğimizden bahsettik. Özlerin bir süresi var. Onun dışında böyle gerekli veya hani biraz bir nebze de olsa, bu arada buldum, güzel oldu.
さあ行くよ。
Şurada da sandık var. Bu arada durun onu da yapayım. Anlatırken biraz kısmetim açıldı da. Şöyle ateş. Tamam. Şu takım olur hatta ya. Şunu ver. Güzel. Arlecchino ile hemen hallettik. Şöyle hemen çıkalım. Bu elimdeki ne işe yarıyor derseniz bu birazcık yüksekle alakalı. Ben Inazuma, Mondstadt ve Liyue'yu bitirdiğim için birçok ödülünü aldım. Böyle ekstra uçmanızı sağlıyor da niye mevcut durumda kullanamıyorum hocam? Valla normalde ekstra uçmamıza yarıyor da kullanmayı başaramadım. İneyim. Valla ne uçmaya değil miydi bu ya? Ha bakın, evet tamam, hızlandırıyormuş. Havada fazla durma değil de belli bir seviye hızlanmanıza yarıyor. Ya böyle yapabilirsiniz. Bir de görevlerden bahsedelim. Semeru'nunkini yapmadığımı düşünüyorum. Semeru'nunki de en ters yerde kalmış da. <laughs> Neyse artık. Yani bir haftada kaç puan toplayabileceğinizi de size şöyle puansal olarak anlatayım. Yanlış bilmiyorsam bütün bölgelerde puan sistemi aynı. Hemen şöyle bakalım. Belki benim de bir ödülüm vardır hiç bilmediğim. Semur bunlar veriyor muydu? Evet bakın bu görevleri yaparak 20'şer puan. Buradaki çok yap, yani harita keşfetmeyi seviyorsanız 100'er 300 puan buradan alabilirsiniz. Hatta ama bunları tam görevleri bilmiyorum. Dur ya da 20 çarpı 38 mi? Tabii öyle olması. Bakalım. 760 puan buradan almanız gerekiyor. Bir yanlış hesaplama yapmadıysam matematiğim biraz kötüdür. Bölgelerden de 300 alıyorsunuz.
Yani aslında buradan 1060 puan çıkarıyorsunuz. Sizi kaç götürür? Ha, bak ama bölgelere göre leveller değişebiliyormuş. Onu da öğrenmiş olduk. Ve verdiği hediyeler de tabii ki Sumeru biraz daha dekorasyon veriyor. Ama hazine bulmak ve öz bulma şeyleri genelde aynı. Ve sonunda kanat almanız aynı. Ve ya bunları süresiz yapabiliyorken bu istek ve canavar avlarını haftada 3 kere yapabiliyorsunuz. Yani 6. 100'er üzeri yaparsanız 300. Ve burada puanlar 40-40 mı? Evet, 40-40 da buradan yapıyorsunuz. Yani çok güzel puanlar alıp Kanada gidebilirsiniz. Özellikle harita keşfetmeyi çok seviyorsanız kanatları da rahatlıkla alabilirsiniz. Aslında bir rahat alma şekli daha var ama Genshin'de oynadığım sürede bir kere gördüm bunu. Onu örnek olarak gösterebilir miyim? Hayır. Maalesef onu... Ha bak, gösterebilirim birini. Mesela PlayStation'ınız varsa veya bir ara Xbox için de geçerliydi. Özel kanatlar veriyor anlaşmalı olduğu için Genshin. Ve bilmeyenler için, oyuna daha yeni başlayan için bir ara Genshin ve Dodo Pizza anlaşmalıydı ve gidip bir yemek yiyenler Dodo Pizza'dan bir iki tane pizza menüsü mü ne vardı? Söyleyenler kodla kanat alabiliyordu. Tabii ki onlar geçti artık. Bir PlayStation 4'ünüz ya da 5'te olur mu bilmiyorum da. O yüzden ben 4 diyeyim direkt, garanti olsun. PlayStation 4'ünüz varsa da o kanada sahip olabilirsiniz. Xbox kanadı kaldırılmış olabilir. Çünkü dediğim gibi Genshin sürekli değişen ve <laughs> gelişen bir oyun olduğu için. Hadi gelin bir canavar avlayalım. Tamam. Elektri buz hasarından etkilenmez. Bak mesela böyle yaratıklar hakkında da bilgimiz var. Haritanın da bu bölgesinde ormanda olduğu söyleniyor. Hadi bir gidip avlamayı deneyelim. Hem size birazcık avlamayı da göstereyim. Ben de birazcık puan kasayım. Şey destesine geçeceğim ya. Neuvillette'e geçeceğim. Bu arada karakterlerimi kasmadım. Evet biliyorum bu arada kızacaklar için. Bunu da crit atabiliyorum da. Belki critten alırız ya, bilmiyorum. Bu takımı yapmak istiyorum ya. İçimde kalan bir takım. Gerçekten kasılmam gerekiyor bu arada. Hasarlarım çok düşük. Evet, süremiz başladı. Dur ama ya. Bennett gibi bana... Heh. Şöyle avare tarzı.
Biraz çünkü aramamız lazım bölgeyi. Tamam, buradan dersek. Aşağı doğru mu? Evet. Bakın canavarı direkt buldum. Eskiden 3-4 parça bir şeyler de buldurabiliyordu. Onu değiştirmiş olabilirler. Ya çünkü Mondstadt'ta falan bazen deril falan arıyorduk dedektif gibi.
手加 減なしよ。さあ、働きなさい。シトラリン、
Nerede abi? Yaratık nerede? Ana boss nerede oğlum? Haydi ana boss'u kaybettik neyse. Şöyle. Ha, ana boss buymuş lan. Selam kardeş ya. Biliyor musun?
手加減なしよ。じゃあ行くよ。
Şöyle seni bir net pataklayalım da. Hocam. Ama 96 leveli kesebiliyorum. Ya böyle canavarları avlayarak da 300 puan kasabilirsiniz. Tabii ki takımınız yüksek seviye ise bunu öneriyorum. Hocam Natlan değil ya, biz Semerucuyuz. Yani canavar avlarında 100'er puanı arkadaşınızla yapmanızı öneririm. Hani yüksek leveli bir arkadaşınız varsa işiniz biraz daha kolay olur. O mantığı Genshin genelde arkadaş mantığını çok değiştirmiyor. Onu değiştirmediyse arkadaşlarınızla yaptığınız görevlerde kabul oluyor. Hemen şöyle gördüğünüz gibi şöyle 100 puanımızı. Tabii benim artık neredeyse bir hafta geçtiği için 4 saat sonra yenilenecek. Mesela bakın size bir şey aldım. Yaşlı ağacın lütfu diye bir ödülümüz oldu. Onu ben inceleyeceğim. Halkın isteğini de bir bakalım. Mesela halkımız bir şey istiyor. Hemen ona da Sumeru gülü. Yani böyle birazcık kargocu gibi de takılabilirsiniz. Kanat için. Tabii ki asıl amacınız bence kanat olmamalı. Oyunda gerçekten hayatınızı kolaylaştıran ve sandık vesaire bulabilmenize yardımcı olan aletlerle beraber dönüştürücüler de kazanabiliyorsunuz. Galiba tohum kutusunu bile oradan alıyorsunuz. Yani yapmanızı çok tavsiye ederim. Çok güzel ve işe yarar bir şey.
Ve şöyle inşallah gülümüz vardır. Heh, Allah'a şükür varmış. Bir an panik yaptım. Böyle de halka yardım ederek itibar puanını toplayabilirsiniz.
頭上に用心。
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler oyunlar. Çıkmadan videodan bir küçük aboneliğinizi ve like'ınızı tabii ki de isterim. Atarsanız da çok sevinirim.